Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Bugün sizlerle birlikte Brawl oynuyoruz.
sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz.
Ee, yani çok uzatmadan geçelim diyelim.
Ee, dur bir dakika abi.
İlter, bizim kulübümüz var. İlter şu an katıldı. Profil. Arkadaşlar gelen ilk beş kişiye başkan yardımcısı yapıyorum.
Başkan yardımcısı yap.
I could do this if I wanted to.
Gördüğünüz gibi.
YOLO! Woo!
İsterseniz gelebilirsiniz. Aa, dur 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 tamam.
Tamam yaptın. Beni başkan yapacağım, sen başkan yardımcısı olacaksın.
Yanlışlıkla yaparım belki. Yenilmezler böyle, kulübün etiketi de bu arkadaş arkadaşlar Y Y Q sıfır V V sıfır J U. Bunu videodan alıp yapabilirsiniz. Mikrofonları düşüren bir şey yok.
Tamam.
Yani çok uzatmayalım, geçelim, hadi başlayalım.
Başladım.
Arkadaşlar bu arada böyle altta kırmızı bir tane üstünde birkaç tane harf yazan bir tane buton var. Ona basarsanız mutlu olurum. Bir de baş parmağı kaldıran bir tane buton var. Ona da basın. Çok mutlu olurum. Yani. Bir de oradaki küçük zil var ya, ona bastığınızda ben size kapımı açıyorum. <laughs>
Allah'ım ya.
Daha da mutlu oluyorum.
Yani bizim eve gelmiş oluyorsunuz.
<laughs> Ne alaka?
Çok alakalı.
O şakaydı. Sen dediğin daha saçma.
Allah. Oh. Dynamite babamıza bak.
Bana bak bana. Enerjisi al. Allah. Nane yedik.
Nanayı yedik biz nana. Ee, sen mı?
Gel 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 Allah. Geliyor geliyor geliyor. İlterli. Sen diğer taraftan, ben bu taraftan.
Tamam, sıkıştırak. Selamun aleyküm.
Allah. Dayna geldi.
Gıcıkçı bebek aldı.
Ay İlterli, hayır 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 hayır.
Geldi geldi.
Buna sıkıştıracağız İlterli, kafaya koydum ben.
Çok iyi gidiyor. Resmen hiç, hiç hasar yemedim resmen.
Gel git.
Gel lan.
Gel. Öldüreceğim seni ha. Boşuna uğraşma.
Aa, iyi ki ben onu ittirdim. Vuramayacak şimdi. Hadi neredesin? Oğlum nerede bu?
Öleceğim. İlterli, herkes beni herkes benim peşimde.
Ben de öleceğim.
Sakın ölme sen. Sakın öleyim deme.
Oğlum sıkıştırdılar beni.
Sakın. Cordelius da çok güçlü. Ne yapacağım ben?
Lan.
Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen.
Aa, ben öleceğim. Lan. Cordelius öldü. İttirdi demişti.
Gel sen sen ne gidersen nane yeriz. Kırmızı kartımızı da verelim.
Mükemmel.
Tamam tekrar bas. Mükemmel gidiyoruz.
Mükemmel gitmiyor.
Benim tipsiz kostümümle İlter'in bal kabak kafasıyla mükemmel bir ekibiz.
Mokamalamatiko. Arkadaşlar ben Nusra'yı şey sıfırladığım için Mars şöhreti ikideyim.
Ben göktaşı şöhreti. O, o.
Aslında Göktaşı şöhretindeydim. Sıfırladığım için Mars şöhretindeyim. Buna.
Doğru. Evet.
Abi dur onu ben öldüreyim.
Dur, dur ya. Hiperim gelsin. Dur öldürme. Aa, hayır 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 hayır. Mort Mortingen orada.
Gıcık geldi.
Zortingen Mortingen.
Abi gıcık doğdu. Gıcık.
Mortingen şimdi zortlanınca Zortingen olursun. Boş boş laflar ediyorum.
Nı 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 nı.
Benim canım çok.
Benim canım çok az. Ne bileyim bir.
Hayır. Oh, oh.
Ödüm koptu.
Tekrar. Bir şey olmaz. Neşemizi kaybetmeyelim lütfen.
otuz, otuz, otuz bin kupamız gitti.
Ne alaka?
otuz bin.
Sen aşağı git, ben yukarıdakini yerim. Aşağı git sen.
Nino nino nino.
Çok vuruyor arkadaşlar bu.
Ben geliyorum.
Ay bak çok kaşınıyorsun sen ha. Hem de
Hem de çok gıcık.
gıcıklık yapıyorlar. Arkadaşlar siz siz olun, toksiklik yapmayın.
Vay.
Öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Çok iyi bir şey değil. Duru duru dun dun dun.
Gerçekten mi? Mükemmel aldım yükü.
Burada birisi var mı?
Yok.
Burada.
Yok.
Burada.
Yok.
Burada.
Yok.
Burada.
Yok.
Tamam.
Uy be bu.
Gel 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 gel.
Beni mavi Google'ı yedi. Kelebek atan mermisi.
Orada birisi... Aa.
Ay bak beni kelebek atan mermisi yedi. Selamünaleyküm baba.
On enerjim var kardeş. Hayırdır? Piper ablacığım.
Benim de sıfır yüküm var.
Ay öldüm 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 öldüm. Gel. Deli Piper, deli Piper.
Ladino, Ladino, Ladino. Hadi.
Sen al onları, aferin sana.
Üf üf üf. Bedava
Gel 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 gel, ağlama. Sen kime karıştırdın farkında mısın?
Ama neyse, ama neyse şey yap.
Kırmızı kartımızı da atalım.
Bakalım.
Hayır, tekrar. Hatta belki bu videoda bin kupalık yapabiliriz bu karakterleri.
Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Benim dediğim butonla aynı şey değil mi o?
Yorum, yorum yapmayı unutmayın.
Al onu.
Bir de like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın.
Zil tuşu zaten bildirimler.
Hop.
Ortadakileri almamız gerekiyor İlter.
Hop. Sütü öldürdü sütü.
Gel, kaç kaç kaç, ben öldüm.
Nino nino nino.
İlter'i izliyoruz şu an. Videoyu İlter'le çekiyor gibi düşünüyorum.
Evet ben tutarım aslında.
Hayır. Onu ben yok ya ama. Onu aldılar ama ya.
Alacaklar tabii, ne sandın?
Hiçbir şey. Hayır, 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 hayır.
Evet, evet alıyor.
Biz de çok seni. Tekrar, yine tekrar. yirmi kupa vermiş en azından.
O bana da. Nani no no no.
Sen, sen yukarı git, ben aşağıdakini alacağım.
Tamam deli. Nani no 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 no.
Da enerji almayı bilmiyorsun ya.
Aldım bile.
Ben vurduğum için aldım.
Hop. Hop. Hop.
Ortaya koş. Ortaya koş. Ortaya koş. Enerjileri almışlar.
Aferin sana. Aferin sana. Deli Johnny.
Kaçırdık. Enerjileri kaçırdık. Ya abi Crow bırak beni ya.
Seni deli. Ya Crow çok gıcık.
Gelin.
Ya Leri var çok güçlü. Şimdi Levi geldi. Beni yakaladı.
Lavi daha güçlü.
Evet. Aslında öyle. Levi daha çok vuruyor.
Allah Allah Allah. Hayır ya. Tamam, ben karakterimi değiştiriyorum artık.
Olamaz.
iki yüz elli beş yüz elli kupamızı alalım.
Ben de yüz elli kupa. Karakterimi değiştiriyorum.
De sen Daryl al. Daryl çok vuruyor.
Yok ben bu alacağım.
Ben de Doug alacağım.
For an adventure.
Ben hazırım. Ve ben rozetlerimi de hazırlayayım.
Hey, kiddie pool? My milkshake brings all the kids to the pool.
Hazırlamışsın zaten. <laughs>
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Tamam hadi. Süper şarjı mı seçsem acaba? Acaba ne alsam? Neyle oynasam? Allah ya niye seçtim bunu?
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Ya da ay o değil. Dag'ı seçeceğim ya. Dag'ımı almışlar elimden.
Hey, let's dive into this other way.
Kostüm.
Ya kostümsüz oynuyorum. Kostümsüz daha çok. Direkt ortaya boş ver.
Oy.
Yo, be prepared for some.
Koş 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 koş. Gel bili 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 gel bili bili bak elimde su elimde sucuk var.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Gel bili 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 gel bili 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 bili.
O kim ki?
This is so lame.
O sen mi diyorsun?
Sana diyorum.
Eee benim elimdeki kısa diyor.
He senin elindeki kedi diyorum. Sana diyorum.
Gel bili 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 gel bili bili bili. Allah Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. Öldüm ben.
Gel dur.
Chill, bruh.
Ya ne ara öldün Allah aşkına ya. Opa opa. Opa hayır. Hayır.
Ne vursana? Deli misin?
Tek. Seni.
Yo, I got the munchie.
Nani no ti no ki no kashi kuti.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Hadi hadi devam. İlter iki dakika buna.
My milkshake brings all the kids to the pool.
Dedim bile.
<laughs> Ortaya koş ortaya. Boş ver boş ver onu koş. Lan koş diyorum.
Aldım bile.
Ortada bir tane varmış. İlter vazgeç.
Arkadaşlar Belle'yle bir de ba bazı hiper şarj geliyor. Haberiniz olsun.
Bir tane YouTuber'dan gördüm.
Go easy.
Onun, onun ismi de Husta.
Usta değil.
Husta.
Onur Bilge.
Can var can.
Al. Oha. Ama oha ya. Oha.
Hiper şarjım ve ultim geldi. Ölsene. Ölme.
Time, uh, let's just hang.
Sen dur beni bekle. Ni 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 ni.
Mi mi. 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 Arkadaşlar burada bir şey yoktu.
My milkshake brings
Ne yaptım, ben öldürecek miydim canım? Gel burada kendisiyim. Oyum.
here for the sunscreen.
Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam.
Aleykümselam kanka. Du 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 du. Ya abi bak ikide bir kaçıp durma ya.
I'm jamming, bro.
Korkak.
Ama ben çok korkuyorum.
Adam neredesin? Peynir ezmesi.
No. Dışarıya çektim.
Çok kolay. En çok alaşağı beş kişi öldürmüşsün.
Ben değil.
Evet, on beş dakika olunca videoyu kapatacağım ben.
Bence de.
Yo, where my pizza at?
Bir de şey, bu maç bitsin şey yapalım.
İşte ortaya koş. Ortaya koş. Ortada var. Çok var ortada.
Tek iki tane kalmış. Hatta bir tane kalmış şimdi.
yirmi sıfır. Al bunu. Al bunu.
Lan.
Al bunu.
Kaçıyor.
Al bunu. Ya oğlum ne öldürme kendini ya.
Ya kaçma. Ben de sana can vereyim. Oğlum kaç buradan. Kaç buradan. What is this?
Go easy. Keep it.
Crow mekanı.
Allah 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 Allah, öldük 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 öldük.
Ay burası Ay burası Crow, Crow mekanı.
Vur vur vur. Ay.
Arkadaşlar şimdi Lopez'teki kredileri topluyorum.
Dude, I'm not a fighter. I'm a floater.
Şimdi.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz ve bye bye.